Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life World'de yeni bir seri başlatıyoruz. Adı ayrımcılık. Hemen başlayalım. Hmm, sabah olmuş. Saat kaç? Hemen bakayım. Ay dur burada. Hmm, saat daha beş. Hemen annemin yüzlerini alayım. Çantama koyayım hemen yüzü. Heh. Üzerime şunu giyeyim, okul formamı hemen. Okula gitmiş gibi yapayım. Sonra da okuldan kaçarım. Kankalarla buluşurum. <laughs> Hiçbir şey anlamayacaklar. Çantayı da alayım. Neyse zaten okul harçlıklarım vardı. Hop hemen çıkalım evden. <laughs> Hemen markete gideyim de bozdurayım şunu. <laughs> Hemen çıkayım şuradan. Oo merhaba kanka, sen de mi buradaydın? Ay evet kanka, ben de buradaydım. Kasiyer nerede? Allah Allah. Pardon, bir bakar mısınız? Buyurun efendim, hemen bakıyorum. Ee, pardon. Ee, ben şu yüzüğü bozdurmak istiyorum da. Oo, bayağı da değerli bir yüzük ha. Küçük hanım, sen bunu nereden buldun? Ya benim işte öyle eski antika şeyim vardı da. Ben onu bozdurmaya geldim. Ama şu anda bizim ee, A T M'miz bozuk. Olur mu?
İyi o, e, ama eğer bozuksa ben bunu geri alayım. A T M çalıştığı zaman olsa olur mu? A T M çalıştığı zaman sen e, ben seni arayayım, olur mu? Maalesef beyefendi böyle bir şey olamaz. Ben şimdi yüzüğü alayım. Ben size numaramı bırakayım. A T M hazır olunca ben geleyim bırakayım. Olur mu? Tamam. O zaman buyurun. A T buyurun yüzüğünüz. Heh. Ben size numaramı bırakayım. sıfır beş yüz elli dört altı yüz bin altı yüz elli dokuz yirmi dokuz elli altı. Tamam. Kaydettim hemen. Dur hemen telefonumu alıp geleyim. Şöyle de şurada. Tıt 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 tıt. Heh, tamam kaydettim hanımefendi. Sıkıntı yok. Hmm, tamam. İnşallah A T M çabucak hazır olur. A T M'de para mı eksik? Ben şu bari şöyle bir tane para yatırayım. Neyse yatıramıyormuş. Ee, hayırlı günler. Ben o zaman gideyim artık okuluma. Heh, okul servisi de gelmiş zaten. Hmm. Okula geldim hemen. Heh. Geldim sınıfa. Ha şöyle en ön sırayı hemen kapayım da kimse kapmasın. Gel kanka sen de. Şu çantamı alayım da şuraya koyayım. Aa, merhaba Melisa. Merhaba Aybüke.
Kostümümü çıkartayım, çok yoruldum. Bugün öğretmen gelecekti. Ama hala gelmedi. Hmm. Evet çocuklar, ben geldim. Evet çocuklar, dersimiz tiyatro biliyorsunuzdur zaten. Şöyle sizi hemen e, tiyatro sahneye çıkacakları alalım hemen. E, Ali, Zeynep ve e, kız kedisi. Gel bakalım. Öğretmenim bu arada benim adım kız kedisi değil. Benim adım Ahsen. Tamam kızım, ha sen ha bir şey. Hiç fark etmez. O zaman ormanları, ormanlar şarkımıza, ormanlar gösterimize başlıyoruz. Sahne hazır. E, sen şarkıya geçiyorsun Melisacığım. Ayberk, Ayberk'cim sen de e, buraya geçiyorsun. Arkaya. Bir dakika, yerini ayarlayalım hemen. Hemen başlıyoruz birazdan. Hmm. Bir gün bir kız dolaşarmış. Bir bir şey görmüş. O da ne demiş? Bir bakmış ki uzaylı, uzaylı. Elinde de böceği, böceği. Çok korkmuş kız. Saklanmış hemen.
Lay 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 lay. Sonra sonra çok acıkmış ve kendine kamp ateşi kurup yemek yemiş. La la lay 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 lay. Evet, çok güzel oldu. Alkışlayalım lütfen. Evet, evet çocuklar, evleri dağılabilirsiniz. Hemen çantamı alayım. Ay, çantamı alamıyorum. İçindeki bazı şeyleri boşaltayım. Heh. Hemen şimdi geri koyayım. Maskemi koyayım. Çantamı elime alayım hemen, maskemi de takayım, ne olur ne olmaz. Neyse, kantinden bari bir şeyler alayım. Kanka ne alacaksın sen? Ben şöyle bir tane lollipop alacağım. Kaç lira tuttu? beş lira. Tamam, buyurun hemen. Görüşürüz kanka. Hı. Bari eve gideyim hemen. Hmm. Hemen eve geldim. Hmm. Günaydın hayatım. Günaydın. Günaydın Mustafa'cığım. Biraz uykum vardı. Neyse birazcık sessiz olayım da. Birazcık sessiz olalım. Şey uyanmasın Atakan. Hayatım çıkar mısın? Ben üzerimi değiştireceğim de. Tamam hayatım. Hmm, bunu mu giysem? Yok yok, bunu giymeyeyim. Yok. Heh, bunu giyeyim. Heh, çok güzel bu.
Gelebilirsin hayatım. Oo hayatım çok güzel olmuşsun. Teşekkürler. Ben de bari üzerimi giyeyim. Hmm, ben de şunu giyeyim. Her zamanki üstüm. Hop. Oturalım. Atakan'ı uyandırayım ben bari. Atakan, Atakan oğlum hadi uyan. Tamam anne. <laughs> Ding dong, ding dong. Hoş geldin kızım. Allah Allah, benim yüzüm nerede ya? Kızım yüzümü gördün mü? Hayır anneciğim, görmedim. Tamam kızım, hadi ben yemek yaptım, hadi onu yiyelim. Tamam anneciğim, ellerine sağlık şimdiden. Ben de Atakan'a şeker almıştım. Teşekkürler abla. <laughs> Şöyle maskemi çıkartayım. Şuraya çantamı koyayım. Anne ben üzerimi değiştirip geliyorum. Sen kızamam kızım, ben de yemeği hazırlayayım hemen. Hmm, şu tulumumu giyeyim. Bunu buraya koyayım, okul formamı. Ben geldim anne. Ben bunu yemekten sonra yiyeceğim. Tamam ben kardeşimin yanına oturayım anne. Sen de yemek hazırla o zaman. Hmm, bugün yemeğe ne yapsam ki? Hmm. Ee, bugün ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Oğlum süt çıkartıyorum. Sizin sen için. Hemen çıkarttım. Ee, bugün yemekte ne yapsam ki? Hmm. Anne ben bugün çok tokum. Ben sadece süt içsem. Tamam kızım. Anne ben de çok tokum. Ben de süt içeceğim. Hayatım ya vallahi ben de bugün çok tokum. Bana bir kahve versen çok iyi olur. İyi tamam hayatım, biz ikimiz kahve içelim. Çocuklar da süt içsin. Akşama ne yapayım çocuklar? Hamburger. Hamburger yap anne. Tamam. O zaman size şöyle çocuklar bardaklarınızı vereyim hemen. Sütünü kat kızım. Tamam, sütü dolaba kaldırayım ben.
Hayatım nerede? İkimiz de kahve yapayım. Şöyle kahve makinesini şuraya koymuştum. Şu sana kahve. Şu da bana kahve. Hemen oturayım. Oh, çok güzel olmuş. Hemen bu da çok güzel olmuş. Oh, çok güzelmiş. Oh, kahve çok güzelmiş valla. Anne benim ben oyuncaklarımla oynayacağım. Tamam oğlum. Hayatım ben de birazcık şey ben de birazcık telefona bakayım bari. Hemen. Yatakta. Anne ben de e, ben de ödevime çalışayım. Tamam, ben de bazı bari mutfak işlerini yapayım. Şu bardağı alayım, şuraya yıkamıştım. Koyayım. Hayatım su iç. Of ya, çok susadım. Hayatım iki bardak su içeceğim de iki bardak su verir misin? Oh be, rahatladım. Hava kaç derece bir bakayım. Ne? otuz iki mi? Olamaz. Bugün çok sıcak hava. Neyse artık. İkinci, ha, ikinci hava yirmi derece olacakmış. Neyse iyi bari. Hayatım ben bir banyoya gireyim olur mu? İyi tamam. Şöyle havluyu giyeyim. Şu kıyafeti. La la. Banyo yapmak çok güzel. La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La la. Oh be, banyo bitti. Saatler olsun aşkım. Teşekkürler. Sağ ol. Ay. Ay yanlışlıkla sulu olan yere koydum. Neyse bir şey olmaz. Yıkarım. Ay çok yoruldum ama daha evi temizlemem lazım.
Dırırırım. Dırırırırım. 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 Dırırırım. Oh be, evet temizliği de bitti. Hemen şunu şuraya koyayım. Çok yoruldum. Kediye mama koyayım da. Aç kalmasın kedicik. Hop koydum. Ay çok tatlı. Tatlı şey. Allah Allah. Ben de bari yüzüğümü arayayım. Üf ya, yüzüğümü bulamadım. Neyse. Bulurum belki. Akşam oldu. Bari akşam oldu. Anne ben Ay anne ben çok acıktım. Tamam. Anne ben de çok acıktım. Hadi yemek yapayım ben bari. Hop. Hemen. Hop. Oh. Birinci hamburger hazır. Anne ben hamburgerimi etsiz istiyorum. Tamam. Peki. Atakan etsiz mi istiyorsun sen? Evet anne, etsiz istiyorum. Tamam, o zaman senin ekmeğinin arasına domates koyayım. Tamam. Yanına içecek ister misin? Hayır, istemem. O zaman kimse içecek içmeyecek. Hadi gelin sofraya. Atakan'cığım gel bakalım. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam yam yam. Yam yam yam. Elhamdülillah. Çok güzeldi hayatım. Ellerine sağlık. Atakan, Aybüke. Hadi yatma saatiniz geldi. Tamam anne.
Ben de uyuyayım bari. <laughs> Hayatım ben de geceliklerimi giyeyim. Hop. Ay. Şunu alayım. Pardon, yanlış şey giydik. Heh. Evet. Ben şöyle yatayım hemen. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Part birde bir şeyler anlaşılmadı ama Part ikide her şey ortaya çıkacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Part ikide görüşürüz.